Kamu işçilerinin toplu sözleşme sürecinde ikinci zam teklifi yarın saat on dörtte verilecek. Ayrıntıları alacağız. Ankara'ya gidiyoruz. Haber muhabiri Filiz Uçan Savaş karşımızda.
Evet Can Okanar, sizlerin de aktardığı gibi altı yüz bin kamu işçisi, yaklaşık altı yüz bin kamu işçisinin merakla beklediği toplu sözleşme için beşinci toplantı olacak bu. Ee, yarın saat on dörtte gerçekleştirilecek ve aslında rakamların konuşulduğu ikinci toplantı olacak bu. Süreci kısaca hemen hatırlayalım ve neler olacak yarın bunu da hemen izleyicilerimize aktaralım. Az önce de söylediğim gibi yaklaşık altı yüz bin kamu işçisini e, bu ilgilendiriyor. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarındaki toplu iş sözleşmesi görüşmeleri e, bunlar ve ne kadarlık bir zam oranı alacak aslında kamu işçileri, bu belli olacak. Yaklaşık bu zamana kadar dört toplantı yapıldı. İlk olarak yirmi yedi Şubat'ta İşçi tarafını temsilen Türk İş ve Hak İş ortak zam taleplerini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na iletmişti ve bunun hemen akabininde de işçi ve işveren tarafı önce on altı Nisan'da, ardından yirmi dört Nisan'da ve yine on altı Mayıs'ta üç toplantı yapılmıştı. Ancak bu toplantıların tamamında herhangi bir rakam konuşulmamıştı. Genellikle e, daha çok ilgili maddeler görüşülmüştü sosyal haklar konusunda. Rakam konusundaki ilk e, toplantı ise on üç Haziran'da olmuştu. on üç Haziran Cuma günü saatler on dördü gösterdiğinde taraflar yeniden bir araya gelmişti ve Türk İş'le Hak İş aslında e, bu toplantıda Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası'na gitmişti ve bu toplantıda da ilk rakamlar görüşülmüştü. Peki işçi ve e, işçiler ne istiyor? Türk İş ve Hak İş temsilen bunları zaten aktarmıştı. Bu ilk toplantıda ne görüşülmüştü ve yarın ne görüşülecek? Dilerseniz hemen bunu sizlere aktarmış olalım. E, işçilerin istediği zam talebi, kamu işçilerin istediği zam talebi iki bin yirmi beş yılının ilk altı ay için en düşük günlük ücretin bin sekiz yüz T L yükseltilmesini ve yüzde elli oranında zam yapılmasını istiyor. Takip eden dönem içinde yine her altı ay için yüzde yirmi beş zam ve enflasyon farkı talep ediyor işçi tarafı ve bu da yine az önce de aktardığım gibi ilk olarak Türk İş ve Hak İş tarafından yirmi yedi Şubat'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunulmuştu. Ardından on üç Haziran'da dördüncü toplantıda ilk rakamlar konuşulmuştu ve bu toplantıda verilen ilk teklifte iki bin yirmi beş yılı için ilk altı ayda yüzde on altı, ikinci altı ayda yüzde sekiz, yine iki bin yirmi altı yılı için ise ilk altı ayda yüzde yedi ve ikinci altı ayda yüzde beş zam önerilmişti. Şimdi yarın saatler on dördü gösterdiğinde artık ikinci bir zam teklifi verilecek. Bizler elbette ki bu toplantıyı takip ediyor ve detayları sizlerle paylaşıyor olacağız Can Okanar.